Kaza sabah saatlerinde Anadolu Otoyolu Gümüşova rampaları mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara istikametinden İstanbul istikametine gitmekte olan otomobiller etkili olan sağanak yağış sebebiyle sürücülerinin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesi çarpıştı. Toplam beş aracın karıştığı kazada otomobillerde bulunan S Ö, B H K yaralandı. Kazada altmış yaşındaki Hüseyin Demircan ise hayatını kaybetti. Kazayı gören diğer sürücülerin yüz on iki acil çağrı merkezine ihbar etmesi üzerine olay yerine sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar Hendek Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Hayatını kaybeden Hüseyin Demircan ise Düzce Üniversitesi morguna kaldırıldı.